Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Minecraft oynuyoruz. Ve yanımda kuzenim kuzenim var arkadaşlar. Adı Kerem. Kerem ses ver.
Arkadaşlar bugün video yapamamıştık. Şimdi yapacağız ama güneş batıyor şu an.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce bir zombiyle dövüşmek istedik. Öyle başlamak istedik arkadaşlar. Öyle başlamak istedik. Burada arkadaşlar evimiz var. Onu sonra gösteririm. Gerçi çok gösterecek bir şeyler yok. Arkadaşlar birazdan zombiler geleceğiz. Ve zombilerle kapışacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ve şimdi gördüğünüz gibi güneş batıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güneş batıyor. Ve arkadaşlar zombilere merhaba diyoruz. İlk önce örümcek başladı. Örümcek senden başlıyoruz. Gel bakalım. Sen hak ettin bunları örümcek. Her gün evime geliyordun. O zombiler de gelmeye başladı şu Creeper'da. Hadi patla Creeper. Creeper patla yoksa öldüreceğim seni patlamadan. Ölmeyi tercih etti. Patlamak istemiyor galiba. Zombiler kaşınıyor ya. En güçlü olan benim ya. Öldü lan. Ha, koyun var. <laughs> Koyun var orada. Ya ne geliyorsun ya? Ne geliyorsun ya? Baksana vuramıyor, vuramıyor. Yani vuramıyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten bu oyunda çok hızlı olmanız lazım. Hemen böyle böyle vurmanız lazım. Arkadaşlar. Yoksa yani zombilerin elli hasarı gerçekten var arkadaşlar. Ama benden çok değil. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya. Çok hızlı vuruyorum arkadaşlar. Hemen ölüyor şu an. Evet arkadaşlar biliyor musunuz? Dün biz arkadaşlar video atacaktık. Ama arkadaşlar atamadık arkadaşlar. Şarjımız bitti. Arkadaşlar şarjımız bitti arkadaşlar.
Bir de iki tane gece olunca zombilerle kapışacağız. Sonra uyuyacağız. Sabah olacak ve video bitecek.
Evet arkadaşlar. Dün arkadaşlar yani bir konumuz yok arkadaşlar. Direkt Minecraft oynayacağız. Arkadaşlar bilmeyenler anlıyordur. Şu an zombilerle dövüşüyorum. Zaten oyunu bilen çoktur arkadaşlar. Evet arkadaşlar merak etmeyin, çok dövüşmeyeceğim ben. Sana dövüşerek daha eğlenceli oluyor ama. Evet arkadaşlar bugün bu kadar dövüşmek yeter galiba. Arkadaşlar şimdi bitiriyorum. Aha dur yalnız şunları da öldürelim. Anam geliyor geliyor geliyor. Ne yapıyorsun? Yapma nerede? Anam anam anam. Ölmeyeceğim dedim size, ölmeyeceğim. Dalacağım oğlum lan. Dalacağım lan oğlum size. Dalacağım lan, gelin lan. Aha zırh çıktı. Zırh çıktı. Zırh çıktı. Evet arkadaşlar gidiyoruz.
Arkadaşlar şimdi arkadaşlar uyuyalım arkadaşlar. Yatalım. Yatağımız da var. Arkadaşlar şu an biraz açız ama böyle ya evimin kapısını kırdım deme. Sakın. Bunlar akıllanmıyorlar ya. Evet arkadaşlar. Evet şimdi de yatıyorum. Arkadaşlar bu arada hemen yattım yoksa canavarlar yaklaşınca uyuyamıyorsunuz arkadaşlar. Canavar zaten eve giremiyor ki. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu an devam ediyoruz gibi sabah arkadaşlar. Biliyorum şu an hayvan öldürüyoruz ama şey yemek bulamıyoruz için. Vay be arkadaşlar, altın kılıç buldum. Ay altın zırh buldum arkadaşlar. Vay. Kerem zırha bak Kerem.
Oo.
Orada arkadaşlar on beş abone olduk.
Oo.
Size çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar. Yani bu kılıç. Kerem ne diyecektin?
Arkadaşlar ama sınırımız çok fena değil yani.
Evet. Evet arkadaşlar şu an yani dört dakika bence güzel geçti. Arkadaşlar. Ve ne yapalım ne yapalım. Arkadaşlar evet. Evim, evimi görmüşsünüzdür arkadaşlar. Arkadaşlar evim bu. Arkadaşlar, evim burası. Ocak falan var arkadaşlar. Arkadaşlar sandık mandık var. Burada sandıkta eşyalarım var arkadaşlar. Onlarla hayatı tutunmaya çalıştık. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Kerem kuzenim arkadaşlar. Kerem kuzenim. Kerem kuzenim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi merdiven yapacağız. Arkadaşlar bu evin çatısına çıkmaya çalışacağız.
Balkon yapacağız arkadaşlar şimdi.
Evet arkadaşlar şimdi balkon yapacağım arkadaşlar. Yalnız arkadaşlar aa durun. Aa yok ya, yok da odunum benim. Odun değil, başka odunum vardı. Bunları alacağım arkadaşlar. Arkadaşlar hemen alıyorum. Hızlı hızlı almaya çalışıyorum. İlkten dövüştük arkadaşlar. Evet arkadaşlar hemen bunu odun yapıyorum. Hemen odun. Sonra evimize gidiyoruz. on altı. Hadi koş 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 koş.
Anam ne oluyor? Ha arkadaşlar. Evet dur ya, nereye geldim ha? Şimdi sopa yapıyorum. Bu kadar yapayım, on iki tane. Kaç tane yapıyoruz? Dur bir arkadaşlar, eşyalara merdiven. İki tane yapabiliyormuşuz. Hemen yapalım. altı tane merdivenimiz oldu. Arkadaşlar. Bir şeyler konuşuyor.
Tamam. Arkadaşlar bu ev çok güzel olmuş mu? Şu an merdiven koyuyoruz iki tane.
Arkadaşlar bir tane daha merdiven yapmak istiyorum arkadaşlar. O topraklara.
Çünkü, çünkü bazen birisi de gelir, birisi birisi gelebilir belki.
Evet arkadaşlar şu an devam ediyorum. Ve yine merdiven yapacağım. Yalnız bayağı bir odun harcadık be, değil mi?
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bu kadar yeter. Arkadaşlar keşke kılıçların falan canı olmasaydı ya. Değil mi?
Evet ya arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şimdi balkonumuza çit yerleştireceğiz arkadaşlar. Yani balkonumuz böyle olmayacak. Arkadaşlar şimdi buraya çit yerleştireceğiz. İlk önce ama bir tane yemek yiyelim. Arkadaşlar. Şunu. Arkadaşlar burada ben o yüzden şey yapmadım. Ama burada pişmiş tavuk var. Onu yiyelim. Arkadaşlar. Arkadaşlar hemen çit yapacağım. Dur hemen çitin nasıl yapıldığına bakalım. Unuttum ben. Arkadaşlar. Arkadaşlar hemen çit, hemen çit.
Arkadaşlar şimdi biz bir tane yemek yemiştik arkadaşlar. Gideceğim. Arkadaşlar şu an toprak alıyorlar.
Arkadaşlar pek anlamadım ama. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Toprak alıyorlar. Bak şöyle dedim arkadaşlar, toprak alıyoruz.
Evet. Ay toprak değil, odun alıyoruz Kerem. Kerem biraz karıştırmış. Hadi arkadaşlar. Arkadaşlar umarım sıkılmıyorsunuzdur.
Evet arkadaşlar biraz daha video bitecek.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar merak etmeyin ama ben çiti yerleştirmeden videoyu bitirmeyeceğim arkadaşlar. O balkonu yapmadan videoyu bitirmeyeceğim. Tamam arkadaşlar.
Ya bazen arkadaşlar girmiyor ya. Ha. Tamam şimdi arkadaşlar biraz sopa, on tane sopa. Ay on altı tane.
Arkadaşlar benim bazen videolarda bağlantım gidiyor.
Evet öyle olabiliyor. Arkadaşlar. Dur arkadaşlar çit yapacağım. Aha dur. dört tane mi çit yapabiliyoruz? Tamam. Evet arkadaşlar şu an on iki tane çit var. Bunları yerleştireceğim.
Şu an tepeye çıkacağız.
Ya
Ne diyecektin Emre?
ben bir şey demeyeceğim.
Hı.
Yalnız arkadaşlar yetmeyecek. Ve bitti.
Allah.
Arkadaşlar bakın sadece şuralara şey yapacağım. Sadece arkadaşlar buraları çit yerleştireceğim. Çünkü önde olmasın zaten.
Arkadaş, arkadaşlar burada aşağı düşebiliriz.
Evet.
O yüzden bir hasta odun toplayalım değil mi arkadaşlar?
Evet. Evet arkadaşlar şu an ama arkadaşlar birazdan çiti değiştireceğim. Başka odunlarla yapıyorum şu an arkadaşlar. Arkadaşlar videonun bitmesi nasıl kaldı? Yetiştiremeyebilirim çünkü çok uzun video yaptığımızda atamıyoruz arkadaşlar. O yüzden on bir dakika falan görüyorsunuz. on dakika. Arkadaşlar yalnız biraz az topladık ya. Boş ver. Boş ver arkadaşlar. on iki tane yaptık arkadaşlar. Yine dokuz tane arkadaşlar.
Arkadaşlar ama size içinde yeni videolar yapmaya çalışacağız.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar yerleştiriyorum. Evet.
Bu kadar.
Yani fena olmadı ki arkadaşlar. Fena olmadı.
Keşke eve içine merdiven yapsaydık değil mi arkadaşlar? Böyle çok kötü olmadı.
Dur arkadaşlar. Ama evin içinde yapmak zor olurdu arkadaşlar. O yüzden yapmadım ben. Yalnız birazdan yemek yememiz lazım arkadaşlar. Ya bu çiğmiş yalnız ya. Yiyelim boş ver. Evet arkadaşlar. Bu kadar yapacağız. Evet arkadaşlar şu an çok hızlı olmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar ama hemen bir yastığa acıkabiliriz.
Aynen çünkü arkadaşlar çok doyurmuyor. Evet arkadaşlar dokuz tane yaptık. Yine çit arkadaşlar. Şimdi hemen dokuz tane yaptık ve gidiyoruz arkadaşlar.
Ve, ve şimdi yine çitlemi koyuyoruz üst kata.
Arkadaşlar hızlıca koyuyorum.
Video bitecek çünkü çok az kaldı.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi balkonu yaptım. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Daha fazla video istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.